Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzda villayı... Ben ne diyecektim lan? Evet arkadaşlar, villaya atlıyoruz. Durmadan villaya atlayıp trollüyoruz. Villa, yani villa günlüğü mü diyeyim, ne diyeyim yani. Villa Vikendide villaya atlayıp ölüyoruz, çıkıyoruz, kızımızı tavlıyoruz arkadaşlar, öyle yani. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok güzel olur, çok mutlu olurum. Hemen videoya geçelim, let's go.
Benim amına kodum.
Ne oluyor lan? Ne oluyor birader?
Zehir ya keşke başta söyleseydim.
İlla ben bu villaya ineyim, bir yargıyı dağıtayım. Oha, kaç, kaç kaç ekip geliyor lan. Ben açık açık sıçtım. Akreple bayağı iş yaparım ha. Kanka oraya indin, hayatını kaybettin. Öldüm. Kanka kolsuz musun? Kanka kolsuz musun? Lan <laughs> Epic Narcos kanka, beni duyuyorsan senden kolsuzunu daha hiç görmedim. Görmedim. Görmedim, gerçekten görmedim. Alo.
Zehir, Zehir kanka gelsene, gel gel bak.
Abi.
Bak bana bak, önündeyim, arkana bak, arkana bak.
Abi.
Bak buradayım. Oğlum lan dur, yerinde dur bir. Bak buradayım, gelsene benimle.
Arkam neresi? Milyon tane arkam var benim. Bak buraya geliyorum ben, sen gel.
Sarıya gel, sarıya gel. <laughs> Tamam geldim.
Heh.
Kanka eklesene beni ya, oynayalım.
Yo.
ID seri söyle.
Yo. Canım öyle istiyor.
Niye?
Tamam gel villaya, beni vurursan eklerim.
Öyle olsun kanka. Gel.
Katliam yapacağım, katliam.
Ya sen neyin katliamını yapıyorsun? Sen neyin katliamını yapıyorsun?
Kızlar çatıya gelsin.
Kardeşim bak, çatıya atlama tamam mı kardeşim?
Kızlar çatıya gelsin. Kızlar çatıya gelsin.
Aşağı gel gör.
Kızlar çatıya gelsin kardeş.
<laughs> Senin ismin ne? <laughs>
Adım BT13 Mortal.
Tamam bak ben de ZT Zehir. Vurursan eline sağlık, vuramazsan TikTok'tasın.
Oynuyor.
Come on baby. Ben öldüm ya, net öldüm. Aa vurmayın vurmayın vurmayın, özür dilerim.
Zehir kanka bak vurursan ekle tamam mı ya?
Kardeş.
Tamam sen beni vur, ekleyeceğim seni zaten.
Kimmiş o Enes'i vuracak adam?
Bak bak Phoenix.
Enes?
Bak şu şu. Nerede o?
Evet.
Nerede o?
Kimmiş o?
Abi Royal.
Delikanlı hemen geçeyim.
Kimdi ki o? Ha Starix. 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 Oğlum benim arkamda Phoenix var, siz hayırdır, siz kimi vuruyorsunuz lan? Alo, benim arkamda Phoenix varken kim beni vuruyor beyler?
Sessiz olun lan.
Efendim?
<laughs> Küfür etti çocuk sonunda. <laughs> Villa da villa, villa da villa. Oha, bu kaç kişi geliyor lan? Ben buradan kurtulayım. Bir de 3 tane yani izleyicilere Royal Pass vereyim anasını satayım. Nizar sen çok pusucu bir adamsın Nizar. Nizar sen çok pusucu bir adamsın. Geçmişsin oraya pusuyorsun. Ha? Ah. Oğlum niye hep ben sizle aynı öne denk geliyorum? Siz ghostluyor musunuz lan beni? Çıkın gidin lan hayatımdan. Ya bana kız lazım. Bana siz ya gidin lan, ben kız istiyorum. Kızların isteği kabul edilir. Her gördüğüm kıza 660 UC hediye ediyorum. Gelin abi, kız var mı kız? Arkadaşlar bana bir kız bulun, ona UC hediye edeceğim. 660 UC. Gacı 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 gacı. Zehir abin öldü. Tövbe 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 estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.
Adam olan villa gelsin.
Adam olan villaya gelsin ne alaka lan?
Adam olan villaya gelsin lan.
Kanka villa çatıya gelsen ya.
Ya villaya gelirim de çatıya gelmem. Anca bir kız olsa gelirim. Lan o küfür eden inşallah bu. Oha. Oha. Bu ne? Herkes mi çatıya iner? Be birader o.
Lütfen gacı var gacı.
Gacım var. Gelin gelin aşağı gelin. O kız aşağı gelsin. Oğlum beni niye aşağıda tek bıraktınız lan harbi? Aa Nizar bu beni vuran Nizar değil mi? Bu hıyar var ya. Gel lan buraya. Nizar. Nizar. Sen beni vurmuştun az önce kanka ya.
Kardeş merhaba.
Dur bekle kill alayım.
Ee, Kardeş adam. Anladın mı?
Oo baya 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 bir kill topladım ben.
Oğlum sen daha yetişemem bana yetişemem.
Tamam neyse bay bay. Jade orada pusmak ayıp değil mi lan? He? Niye burada pusuyorsun? Bot Allah cezanı vermesin. Oğlum ne oluyor lan burada?
Bu değil mi? Oğlum bunun silahı mı var lan? Nasıl lan?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
<laughs> Ya <laughs> Yasin ya.
Elini sağlık kanka.
Beni cidden bir kız mı vurdu? Sen gerçekten kız mısın ya?
Aynen vurdu seni kız.
Ya bir sus lan sen.
Zehir abi beni ekle.
Heh, yo olabilir Enes kızı, ölebilirsin. Ölebilirsin kıza, bunlar gayet normal şeyler.
İkimiz de.
Oğlum bu kim lan? Niye tokatlıyorsunuz adamı? Kimsin lan sen? Zehir. Bu kim lan? Niye tokatlıyorsunuz?
La ben kimim? La ben kimim? Niye beni tokatlıyorsunuz?
Alo bu kim?
Arkamdan gelin lan, durun.
Lan Zehir sen kimsin?
Rahat bırakın beni. La zehir benim ben.
TikTok'un mu lan bu TikTok'un mu?
Ben YouTuber'ım kanka.
Vay kaç abone?
30k abone vardı. Lan oğlum salın lan beni. Aa çıkamıyorum.
Selamun aleyküm. Açılın açıl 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 açıl.
Zehir abi.
Gelin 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 gelin.
İşte geliyor özel harekat.
Aa Yaren var orada, dur. Yaren.
Açın.
Yaren ben zehir, villada beni vurma, ben de seni vurmam.
Villaya gel. Zehir villaya gel.
Tamam kanka zaten villaya geleceğim.
Villaya gel.
Tamam zaten villaya geleceğim, tamam.
Kişi adını söyledi ama kim olduğunu anlamadım.
Benim zehir bak Yaren benim zehir. Tamam dedi. <gasps> Kesin çıkarız biz bununla kesin diyecektim ve manitam bu videoyu izler.
Aa sana. Siz oğlum zehir geldi. Ananı sikeyim ya, zehir altı.
Lan mafya.
Efendim canım.
Ha zehir. Kanka.
Efendim efendim.
Gacı geliyor kanka, yağmur geliyor.
Ne var lan? Aha lan. Lan oğlum. Beni eklemek isteyen çocuğu vurdum ya lan.
Abi vurma abi, vurma abi. Abi vurma abi, vurmuyorum vurmuyorum. Abi vurma vurma, vurmuyorum vurmuyorum. Ya Zehir abi. Abi Allah belamı versin ki vurmuyorum.
Bayağı vurmuyorsun kanka.
Abi Kur'an-ı Kerim çarpsın ki yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Oğlum tamam yemin etme lan.
Oyunda elle öyle oynamayı denedim bir kere.
Tamam tamam.
Lan yemin ederim abi. Ne diyeyim? Abi yemin ederim Kur'an-ı Kerim çarpsın. Al bak abi ya.
Tamam lan tamam. Zeus niye vuruyorsun lan çocuğu?
Pardon Sebo. Lan oğlum.
Kıracağım şimdi bir şeyi.
Kanka.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Kanka.
Ha.
Sen ne kadar şanslı bir insansın acaba?
Niye lan, ne alaka, ne oldu?
Yani az DBS kapanı tuttum, sen benden önce vurdun.
Aha o kız geldi.
Ha kanka bak ben turuncuyum.
Lan. Tamam tamam. Şu kız sizden mi şu kız?
Görme kanka, gacı var gacı.
Ha bu kız, ha bu kız. Gel lan buraya. Gel kız gel gel. Lan gel, gitme aşağı gel. Bekle bekle. Lan gitme. Gel gel.
Ha zehir.
Efendim.
Gacı var.
Var var evet. Ya mal.
No مصري، no مصري، no Egypt، no Egypt.
Senin var ya.
Fuck you، fuck you، fuck you مصر، fuck you. No
No no no no no no brother. No no no. No no no.
no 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 me، no no مين no.
No no no.
يا ابن الزانية. أيوه كده. إيه من إيه؟ استنى صاحبي، تعالى يا زياد ورا.
<laughs>
Uçak sahibi, Zehir.
Efendim.
Seni tanıyor olabilir miyim acaba?
Belki YouTube'dan.
Instagram'da. Adın ne?
Tamam sen villaya gel, villa çatıya. Instagram'ı veririm ben orada.
Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Zehir.
Ben İsmet
Zehir kanka, zehir zehir zehir.
YouTube videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle.
Zehir gel.
Bugün villa çatı trollüyoruz.
Diyorlar.
Camiye nasıl şimdi, gel gel.
Ha ne oldu ne oldu, gel.
Evet arkadaşlar.
Zehir kanka, ID'mi verin mi? ID'mi verin lan, ikle beni lan.
Ve
Lan yine bu kız. Aa bu kız. Lan bu kız sabahtandır var ya benimle beraber.
Zehir nerede?
Zehir benim bak zıplıyorum.
burada galiba.
Ya bekle bir
Selamünaleyküm.
Oha 2-3 tane kız var burada.
Zehir kanka ID.
Durun bir dakika, ben bunlara hazır değilim. Tamam bak şey yap şey yap.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Sen kızları çağır gel şuraya kaçalım. Kızları çağır gel şuraya kaçalım.
Bak bende var ya 50 yağmur senin.
Kızları çağır gel. Bak kızlar gelin gelin, kızlar gelin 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 gelin, koşun koşun.
Yağmur.
Koş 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 koş.
Oğlum zehire bak lan.
Koş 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 koş. <laughs> Zehir. Kardeşim böyle bu işler.
Unutamadım. Gelin buraya kızlar, gelin.
Tamam şimdi bir konuşma yapacağız.
Heh. Üf.
Şimdi senin ismin Yağmur değil mi? Şu Yağmur.
Yapalım kardeşim. Yok.
Aha araba geliyor.
Kanka kanka Yağmur çıktı ya.
Yağmur, eğer senin arkadaşın geliyorsa seni burada öldürürüm. Bu Yağmur değil mi? Lan bu erkek mi?
Yok. Yağmur şu an şeyde, lobide beni bekliyor.
Bu erkek mi? Erkek misin lan sen? Bak doğruyu söyle. Aç lan mikrofonu. Aç aç, seri aç.
Bak seni sıkıştırdık.
Seri aç.
Mikrofon aç lan.
Seri aç mikrofonu.
Seri aç, aynen doğru söylüyor.
Yok yok, açmak yok.
Gel buraya.
Seri aç.
Ben kapıyı tutuyorum Zehir kanka.
Tamam tut sen kapıyı.
Çıkarsa yumruklayacağım.
Ben de burayı tutuyorum. Hadi çabuk.
Oğlum arkadaş silah bulmamışsın bak.
Yok yok onun.
Geliyor oğlum bak, bu eve girdi bir şey yap.
Yo o bizden, o bizden, o bizden. O sıkıntı değil. Öpmek yok. Ben öyle şeylere gelmem kardeş.
Kardeşim bak, kız insanı değilim.
Bu arada erkek ya bence.
Kız bence de ya, bunu vuralım gitsin.
Bence bunu vuralım. Zaten isminden görürüz. Yani sen bir öl kardeşim.
2-3 başta.
Baksana zaten erkekmiş ya.
Bak trollcü.
Neyse benimki nerede?
Aynen.
Kız zille.
Abi o kaçtı lan bu.
Kardeşim o benim de. Şaka yaptım, o senin olsun.
Bak ne?
Tamam tamam senin olsun, dur.
Sen ne dedin?
O senin olsun. <laughs> O senin olsun, o senin olsun, o senin olsun.
Tamam. Dur lan, kaçtı kız.
Adam. Oğlum.
Gel kız buraya. Zilli, ben seni arıyorum.
Aa burada burada burada.
Binaya gir, binaya gir, red zone düşmesin.
Lan gelsene buraya. Abi bir kişi daha getirdi bot. Vursana şunu.
<laughs> Bu da erkek çıkıyormuş.
Zehir kanka çözelim mi? Çözelim mi? Mikrofon aç, hepsini kurtuluyoruz. Hadi abi bir kişi daha var kardeşim.
Yok kanka. Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Şimdi bak, alo, beni duyuyor musun? Şşt lan. Heh. Şimdi ben seni vuracağım, sen beni ekle, tamam mı?
<laughs> Bak kız ölmeye niyetli. Dikiş falan yapıyor.
Abi kıyamam ki ben buna ya.
<laughs>
Ya bayağı kıyamam. Ya da... Iy!
Ya oğlum bu kim?
Hayır.
Böyle isim mi olur? Zehir böyle isim mi olur?
Tamam neyse oğlum, ikisi de kızlıymış lan. Biz de buraya geldik, bunları getirdik.
<laughs> Oradan izliyor bizi bak. Kafasını çıkar. Hani vur, tuttun onu. Git tavala ayakta. Ayakta tava at ona.
E?
حلو فيسا حلو حلو.
Are you Arab? Are you Arab? Arab? Are you Arabic? Tayyare? Arap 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 Arabic Arabic, gel lan buraya. Ha? Ha? Ha?
لا.
Yallah. Yallah habibi yallah.
Zehir
Yallah. Yallah lobi.
اقعد يا ابن الزانية، fuck you يا ابن الزانية.
Yallah lobi yallah. Yallah. Yallah lobi yallah.
Kaç kilin var kanka?
Yallah Arabik.
Zehir.
Ha kanka.
Zehir kaç kilin var?
Bu adam kim biliyor musun? Benim 10 kilim var da.
Kaç kilin var?
Bu adam kim biliyor musun? Beni bir oyun önce falan şey yaptı ya.
10 mu?
Yumrukladı ya.
Ha ayakta yumrukladı aynen işte. Ben tam seni vuracaktım orada.
Arap. Ağzını sıçtığım arabaya.
Kanka.